Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni Kral Şakir dergimi tanıtacağım arkadaşlar. Özel serisi sayı 6. Muhteşem çıkartmalar varmış arkadaşlar. Dergi. Arkadaşlar bu arada son şeyde bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kral Şakir ile ilgili videonun sonlarında gelirse biraz meraklanın diye dergi tanıtımından sonra videonun sonunda size yine bir sürprizim var. Onu da açıklayacağım arkadaşlar. Kral Şakir ile ilgili. Arkadaşlar şöyle ilk başta böyle bir şey var. Şöyle Miracles şeyi var. Dergisi, neyse bunu boş verin. Şöyle şeyler var. Temizliğe dikkat edelim. Neyse. Şurada farkı bul var. Ben çoktan buldum. Şurada şey var. Şöyle Necati'nin ayakkabısının şeyi sembolü şeyi bandı. Şurada Arif'in gözlüğü yok. Zürafa Arif. Şöyle bayrak yok ama daha fazla şey yapamayacağım. Eğer bu videoya bayağı like gelirse arkadaşlar sizlerle birlikte yaparız bu derginin etkinliklerini. Gelmezse de ben kendim yapacağım. <laughs> Yani şöyle bakın, burada da bir şey var. Şuraya çıkartma yapıştıracağız herhalde, öyle bir şey var. Burada boyama var canlanlar veya Remzi, istediğiniz renge boyayabilirsiniz. <clears throat> Şurada da yapışkanları yapıştıracağız arkadaşlar. Bir sürü. Çok güzelmiş. Sandviççiye gelmişler. Aa, canlananın üstüne bakın. Çok güzel yeşil. Burada poster var arkadaşlar. Yarım nerede bilmiyorum. Şurada daha demin o resmi gösterdiğimiz şeyin bu çıkartması. Arkadaşlar şunlar normal. Bunları bu dolabıma da asabilirim. Arkadaşlar bunları madalyalar var arkadaşlar. Bütün etkinlikleri yaparsam asacağım arkadaşlar. Şurada şöyle bunları da yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle posterin yarısı. Şurada bu iş tam bana göre serbest satış. Buraya Kral Şakir yapıştırıcıları yapıştırabilirsiniz. Kendinize göre nasıl istiyorsanız. Ve şurada mini suduk var arkadaşlar. Bunu bilenler var mı acaba?
Şurada da yine resim var arkadaşlar. Şöyle canlanmış Şakir'le. Şurada Necati ve top oynuyor. Çok tatlılar. Ve ben boyayacağım arkadaşlar. Şurada da Remzi'nin yüzü var. Şöyle şuraları yapıştıracağız. Ve boyayacağız geri kalanını. Şuraya da madalya yapıştıracağız. Ve şurada da çok güzel bir etkinlik. Aman diyeyim, mutlaka bir büyüğünden yardım al. Neymiş ki bu? Aa, şapka yapalım. Çok güzel. Şapka maketini kes ve çıkar. Kulakçıkları katla yapıştır. Şapkanı yap ve çıkartmalarına süsle. Vay, güzel. Ben ya yapmam ya yaparım yani. Benim Kral Şakir'le şeyim yok ama yine de kendim nasıl istersem. Şurada flolu şey var. Bu reklam arkadaşlar. Şöyle ayakkabılar var. Bu arada arkadaşlar şuna bir yorum yazar mısınız? Yapayım mı yapmayayım mı? Arkadaşlar şöyle sizin kararınız. Evet, dergimi beğendiniz mi? Bence güzel bir dergi. Ve şu an size o sürprizi videonun ilk başlarında söylemiştim ya. Kral Şakir'in yeni kitabı çıktı arkadaşlar. Şu mikrop avcıları ve Cumburlop'tan sonra bir kitap daha çıktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlerle birlikte. Arkadaşlar 10 numara macera. Öyle bir şey. Ve onu ben sipariş ettim, geliyor kargoda ve sizlerle tanıtacağım. Şu muhteşem dedektiflerin yanına koyacağım arkadaşlar. 10 numara macerayı ve sizlerle birlikte tanıtacağım. Acaba nasıl Kral Şakir'in 10. kitabı, çok merak ediyorum ve okuyacağım arkadaşlar. Bu arada şu iki kitabı da bitirdim. Şu an hepsi bitti. Bir tek 10 numara macera gelirse okuyacağım arkadaşlar. Siz de, ben internetten aldım. Siz de alabilirsiniz. Evet, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.